Kahramanlar etkinliği geldi. Bedava ödüller, yapmanız gereken taktikler hepsi ve daha fazlası bu videoda. Hadi başlayalım. Bu videoyu sizlerden birazdan vereceğim bilgiler ve taktikler için efsane öte beğeni sayısı bekliyorum. Kahramanlar etkinliği taktikleri için bu videoyu 2000 beğeni yapar mıyız? Ayrıca böyle efsane videoları kaçırmamak için abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. Evet, ilk olarak etkinlik bölümleriyle başlamak istiyorum ve yıldız biletine buradan gelelim. Yıldız bilete baktığımızda yine yani beklediğimiz gibi burada baktığımız gibi pek bir değişiklik yok. Yine aynı zaten. Hani gördüğümüz şekilde gelmiş. Burada bir ekstrası veya bir eksiği falan bir şeyi yok. Gördüğünüz gibi biletimiz bu şekilde. Sizce değer mi? Yani almaya değer mi? Alacak mısınız, almayacak mısınız? Yorumlara yazabilirsiniz. En iyi oyuncumuz 94 Gomez, bir önceki hani De Bruyne'du. Yine aynı gendiler. Yani gen yükselmesi olmamış. Yani ama bu şekilde bir biletimiz gelmiş oldu. Şimdi geliyorum görevlere. Görevlerimiz zaten klasik. Burada günlük görevimiz var. Haftalık görevimiz var. Bir de genel bir görevimiz var. Buradan yine ultra paketlerimizi alacağız. Her hafta buradan. Ondan sonra bu etkinlik boyunca da buradan. Yine görevlerimiz kolay. Bunlar zaten yaptığımız, sürekli yaptığımız aynı görevler. Yine burada da işte benzerleri falan. Bu şekilde görevlerimiz var. Bunları da zaten her gün kaçırmadan yapacağız. Takaslara gelmek istiyorum. Takaslara geldiğimizde ise dünkü gösterdiğim direkt ilk günkü gelecek olanların hepsi gelmiş ve buradaki takasa geldiğimizde takas 93-97 arası direkt kahramanlardan birini veriyor ve ama çok fazla çeşit istiyor. Yani 82, 84, 85, 87, 89 hepsinden böyle ayrı ayrı istiyor. Yapmayı düşünüyorum. Eğer aranızda şu an yapan varsa ne çıkardığını yoruma yazsın, en iyi hangisi çıktı. Mutlaka yani bakacağım, deneyeceğim. Merak ediyorum çünkü. Ve şunu da söylemek istiyorum. Hani diğer bölümlere de falan geçmeden önce de şu ana kadar, yani şu an etkinlik geldiğinden beri bu paket açıp da kahraman yolu görmeyenler için paket animasyonunu göstermek istiyorum. Evet, geliyor ve bakın paket açılıyor şimdi ve gittiğimiz yola bakar mısınız? Bildiğiniz yani kahramanlar olayının hani mükemmel yansıtmışlar ve bu şekilde bakın oyuncumuz böyle geliyor ve gerçekten çok güzel tasarlamışlar. Buralar da çok güzel ama burada bakın bildiğiniz stadyumu böyle yani yarıyor böyle ve geçiyor böyle, çok güzel olmuş burası. Harbiden çok kaliteli olmuş ve bunu yayına göstermemişlerdi, bilmiyorlardı, hani sormaları falan gerekiyordu. Ve burada bu şekilde yine paket yola gittiğimiz bu animasyonumuz artık bu şekilde oldu. Diğer takaslara baktığımızda burada 95'i görüyorsunuz ve 95 artık o 95 değil. Gerçekten burada hani öyle bir değişiklik yapmışlar ki görüyorsunuz burada yani daha da pahalı büyük ihtimalle baktığımızda. Çünkü hem artık 91-92 ayrı istiyor hem de 89-90 istiyor. Bunlardan 5 tane daha ekstra kart veriyoruz ve burada yine 93-94 de var. Karşılığında 95'ler burada ve görüyorsunuz yani olay bu şekilde ve yani EA bu takasları artık yani yapıldı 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 ya Toti'de. Yani baktı insanlar bayağı yaptı ve kadrolarını belki de bu yüzden daha da yükseltenler oldu bu sayelerde. Ama ne oldu? Şimdi dedi ki yeter artık. Artık takas yapmayın, biraz şey yapın ve aynı şekilde buraya da gelelim. Evet. Oyuncu azalttığımız bu takasımız artık yani diyecek gerçekten bir şey yok. Niye bunu neden değiştiriyorsunuz ki? Bunu neden değiştiriyorsunuz? Şu anda o kadar merak ediyorum ki bunu niye değiştirme kararı aldılar? Yani tamam ne güzel bak burada 70 artı 11 tane oyuncu verdik. Neden 75 üstü alttan daha önce istiyorsun? Yani neden gerçekten neden? Yani tamam sadece şu var. Yani baktığımızda 3 olmuş. Bu 2 idi hatırlarsanız. Tamam bunda bir sıkıntı yok ama yani ekstra için burada 75 üstü isteyeceğine 70 artıyı ne bileyim 15 tane iste, 16 tane iste. 75 artı daha bu ekstra koyması yani takası biraz daha böyle azıcık biraz nasıl diyeyim arttırıyor. Gereksinim olarak arttırıyor. Bu aynı mı? Bunu hatırlamıyorum. Yani bunu yazarsınız yoruma. Aynı mı ama bilmiyorum. O da bu şekilde gelmiş. Artık büyük ihtimalle bu 95 böyle geldiyse bir sonraki gelecek bu büyük takaslar işte 96 97 falan gelecek ya. Onlar da yine bu tarz büyük ihtimal ekstra ekstra şeyler isteyecektir. Evet bir de bu var. Yeni burada coins takasları gelmiş. Bunlar birkaçı vardı zaten. Yani gelmişler daha önce. Şimdi daha da yüksek versiyonları gelmiş ve bakın burada 5 milyon için 92 artı satılabilir oyuncu istiyor. 8 milyon var. Burada 93 artı satılabilir istiyor ve en yükseği şu an için 11 milyon ve burada 94 artı oyuncu istiyor. Değer mi? Değmez. Yani bayağı bir hani gereksiz pahalıya geliyor. Şu satılabilir yerine tabii satılamaz olsa işler değişir. Çok da güzel bedava coins kasardık ama yani maalesef öyle değil. Burada yine satılabilir falan istediği için coins kasma yok. Maalesef yok. Evet mağaza kısmına gelelim. Burada da mağazada bu arada bayağı bir yer değişikliği olmuş. Yani videoda yayında söylemişlerdi bunu. Hani böyle mağaza değişikliği olacak diye. Ama yer olarak değişikmiş ve görüyorsunuz burada en iyi etkinlikler bölümü var. FC Points cevher bölümü buraya gelmiş. 2x bölümü ayrı yerde, normal FC Points satışı ayrı yerde. Cevherler falan burada günlük FC Points fırsatları diyor burada. Ondan sonrasında takaslar falan bu şekilde, yani çoğu yer böyle yer değiştirmiş. Onu bir görmüşsünüzdür, fark etmişsiniz zaten. Bu şekilde böyle artık değişik olmuş. Şimdi paketler şu an az gözüküyor etkinlik için ama büyük ihtimalle yani önümüzdeki günlerde sürekli böyle, yani diğer bu iki etkinliğe atılan yeni ayılı da öyleydi. Toti de öyleydi. Sürekli yeni paketler, çeşit çeşit paketler büyük ihtimal buraya da gelecektir, zamanla getirirler. Ve şu an için bu arada cevher harcamanızı önermiyorum. Yani dediğim gibi bekleyin, daha iyi paketler gelir. İlla cevher harcamak istiyorsanız o diğer paketleri bekleyip onlarda kullanırsınız. Şu anda yani siz bilirsiniz ama tabii ki bence bekleyin derim, onu daha mantıklı olacaktır. Şimdi gelelim buraya ve evet gördüğünüz gibi takaslar kısmında kahramanlar bileti burada alabildiğimiz bölüm ve 1500 direkt buradan çevirip kahraman bileti alabiliyoruz. Umarım dünkü videoyu izleyip 1500 puan bırakmışsınızdır. Yani umarım fazlasına boşa gereksiz bir şekilde hani bırakmamışsınızdır. Umarım o şekilde ayarlamışsınızdır. Şimdi görev moduna gelmek istiyorum. Görev modumuz burada başladı ve burada direkt görüyorsunuz zaten. Bunları zaten söylememe gerek yok. Mutlaka gelip oynayıp hani almamız gereken, her gün oynamamız gereken yer burası zaten. Bunu da bu şekilde her gün oynayacağız. Daha sonra tabii ki hafta sonunda var. Umarım hafta sonu şanslı olur ya. Gerçekten Toti'de hafta sonu görev modu o kadar iyi değildi. Ama umarım burada daha da iyisi olur ve evet, geldik etkinliğimize. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde süresi yok ve direkt süresiz kalacak. Sağ tarafa bir zaman sonra geçecek etkinliğimiz ve gerçekten de çok da güzel. Hani grafik olarak, animasyon olarak böyle baktığımızda inanılmaz gözüküyor ve şimdi etkinliğimize isterseniz bir geçelim. Bölümlere bakmamıza gerek yok. Zaten ekstra bir şey yok. Yani dünküye göre hiçbir böyle farklı bir şey yok ve o yüzden şimdi isterseniz hesaplamaya başlamak istiyorum ama ilk olarak şurada önemli bir uyarıyı sizlere yapmak istiyorum. Şuraya geleceğiz ve buradaki geldik şimdi buraya, televizyon kısmına. Burada günde 2 tane kahraman seferini yapmayı sakın unutmayın. Her gün kaçırmadan bu iki seferi yaptığımızda 50 tane bu kahraman seferi istediği bu ödül, kahraman önemli aşama ödülü var ya, bunu 25 günde bitirebileceğiz ve buradaki bedavaları kaçırmamak için ne yapacağız? Geleceğiz burada günde 2 kere buradaki bu sefer olayını yapacağız. Yani bu önemli. Bunu kaçırmamak önemli. O yüzden 6 saatte bir yapıyoruz bunu. Bu sakın burada gidip de cevher falan, hani FC Points falan vermeyin. Haberiniz olsun. Direkt 6 saati beklersiniz. Alarm kurarsınız. O şekilde bir sonraki gelir ve direkt bakın benim az kaldı burada görüyorsunuz. Direkt buradan ikincisini de başlatırsınız. Her gün bu şekilde iki tane iki tane burada bu sefer olayını yaparsınız. Şimdi bu bölümdeyiz. Buradan devam edelim. Gelelim şimdi Kahramanlar Akademisi bölümüne. Şimdi buradaki beceri ve maçları oynayıp reklamları da izleyerek günde 110 puan kazanıyoruz. Etkinlik 35 gün boyunca ana etkinlik olarak duracaksa bu bölümde toplamda 3850 puan topluyoruz ve bu ne demek oluyor? Bu paketi toplam 38 kere açabiliyoruz anlamına geliyor. Daha sonrasında motor bölümüne gelmek istiyorum. Şimdi burada ise geliyoruz ve burada günde 58 puan topluyoruz. Ama şu var, hafta sonu olayımız var biliyorsunuz ve bu hafta sonunda alacağımız puanlar ikiye katlanacağı için ne olacak? Cumartesi ve pazar günleri 116 puan almış olacağız. Yani bir haftada bu bölümde 522 puan toplamış oluyoruz ve sağdaki buradaki yolu bitirip ilerleyip ilerleyip buradaki önemli aşama ödülleri için toplamda 645 puan gerekiyor. Yani yaklaşık bir 10 günde bu bölümdeki bütün ödülleri almış olacağız.
Tabi bundan sonra bitmeyecek. Bakın haftaya diğer bölüm açılacak. Ondan sonra diğer bölüm, ondan sonra diğer bölüm, ondan sonra diğer bölüm. Bu bölümler de açılacak. Bunlardan da her hafta yine hesaplama videoları da gelecek. Ve ne kadar sürede aldığımızı, hani yapmanız gereken taktikler, onlar da yine her şekilde bu her hafta video olarak gelecekler. Yani sadece burada baktığımızda yani Ramirez kısmından hani Ramirez'i şu an alacağımızı varsayalım. Yani buradan bir Ramirez almaya şansımız var. Diğer tarafa geldiğimizde bu kahraman seferinden bir ton paket açacağımız için yani buradan her şeyin çıkma ihtimali var. Onun dışında burada sefer olayımız var ve önemli aşama kısmında bir ton ödül de buradan yine alacağız ve genel olarak etkinliğe baktığımızda şu an için yani etkinlik bu şekilde ve bence güzel olmuş. Verdiği ödüller iyi ama yani bakın anlattığım gibi güzel ödüllerimiz var ama daha da iyi olabilecek tabii ki. Baktığımızda yerler var mı? Tabii ki var. Yani şimdi hani az önceki yere geleyim. Burada tamam 38 tane paket açıyoruz ama şimdi bir tane 80 yerine burada 2 tane verse mesela çok daha güzel olurdu. Onun dışında burada önemli aşama kısmında bakın büyük ihtimal bu üçünden birini alacağız gibi gözüküyor. Yani bunun üçünden birini almaktansa hepsini alabilsek yani çok da kötü olmaz diye düşünüyorum. Hani iyi batmaz yani bunu alsak, böyle bir şey olsa pazar çökmez. Keşke bunları bu şekilde hepsini alabilsek çok daha güzel olurdu. Aynı şekilde motor bölüme geldiğimizde şimdi şöyle bir şey var. Burada yine 3 seçeneğimiz var. Zaten biliyorsunuz klasik 3 seçenek olayımız bu son zamanlarda iyice arttı ve şimdi bu 3 ödülden birisini almaktansa yani üçünü keşke aynı anda alabilsek. Çünkü şu an şöyle bir şey var. Bu 93'lük Ramirez kartı var ya. Bu kart pazarda, mağazada, paketlerde, takaslarda falan hiçbir yerde yok. Sadece bu bölüme özel bir şekilde var. Yani hem baktığımızda kart tasarımı özel, yani diğerleri gibi değil. Bu baktığımızda Şampiyonlar Ligi hani özelinde bir hero kartı ve gerçekten de çok da güzel gözüküyor ve yani ben almak istiyorum. Yani gerçekten Ramirez almak istiyorum ama öbür tarafa baktığımızda Ramirez, hani Mascherano, hani buradaki paket hepsi güzel. Gerçekten hepsi güzel ve bunların yani hepsini herkes almak ister değil mi? Ama maalesef bir tanesini seçip alacağım ve yani gerçekten çok kötü böyle bir seçenek. İnsanlara böyle bir seçenek olarak üçünü değil de bir tanesini aldırma olayı, yani keşke bari bu etkinlikte yani hepsini verse daha da güzel olabilirdi. Yani etkinlik güzel ama etkinliği çok güzel yapabilmek için gerçekten 2-3 ayar yapsalar da bu dediklerim gibi hani o zaman üst seviye olurdu. Gerçekten üst seviye olurdu. Ama yine dediğim gibi ödül açısından burada verdiği şeyler hem paket açma olayımız var, hem burada yine önemli aşamalarımız var, paketlerimiz var ve her hafta yeni gelecek bölümümüz de var. O yüzden bunlarda bir sıkıntı yok. Bunlar güzel ama dediğim gibi daha da iyi olabilir. Onun dışında yine takaslarımız da olacak Totti gibi. İşte mağaza paketleri de gelecek. Bakalım nasıl olacak diğerleri de. Onları da hep birlikte göreceğiz ama şu an için hani ortam, hani olay, hesaplamalar bu şekilde. Son olarak fiyatlarına bakmak istiyorum. İlk gün şu anda fiyatları bu durumda. Gördüğünüz gibi 97 World'ler şu anda 121 milyon Civarında. Daha sonrasında bir Forlan var burada. 82 milyon birazcık pazarda var. Kolü görüyoruz. Kolu bayağı çıkmış. Onu şu an fark ediyoruz buradan. Geldiğimizde burada yine 95'ten büyük ihtimal bunlar çıkıyor. Gomez'e bakıyoruz. Gomez bayağı bir isteniyor. Keane şu anda 22'lerde. O da isteniyor. Ricardo Carvalho 31.7 milyon. Onun dışında Mostovoy var. O da 15 milyondan isteniyor. Şu anda dediğim gibi olaylar böyle ve bakın Ramirez yok. Hani Ramirez harbiden o yüzden çok özel bir kart baktığımızda. Yani oradaki seçim gerçekten aslında zor. Çünkü daha sonra gelecek kartlar da bu tasarıma sahip olacak. Ve hem güzel hem özel tasarım, yani başka bir yerden alamayacağız. O yüzden bilmiyorum sizler kimi seçeceksiniz orada. Ödül olarak Mascherano mu? Ondan sonra Ramirez mi? Veyahut da 90 artı paketini mi seçeceksiniz? Hangisini seçeceksiniz yorumlara yazın. Ben dediğim gibi şu an kararsızım. Yani hepsini istiyorum ama maalesef öyle bir şansımız, olayımız yok. Dediğim gibi yorumlara yazarsınız. Onun dışında etkinlik nasıl sizce? Beğendiniz mi? Bu dediklerim olsaydı daha da iyi olur muydu? Bana katılıyor musunuz? Onu da yine yorumlara yazın ve bakalım. Yani dediğim gibi etkinlik böyle. İleriki günlerde yine güncellemeler gelecek. Sonuç olarak olayımız bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.